Merhaba, ben Halkın Avukatı Günay Dağ. İltica hakkımın gasp edilmesine karşı başlattığım süresiz açlık grevi direnişinin bugün on birinci günündeyim.
বললে কেন সেটা মানতে পারো?
on birinci gününde Atina'nın en işlek meydanlarından biri olan Propylaea Meydanı'ndayız.
বললে কেন?
Burada yaşadığımız haksızlığı, hukuksuzluğu, adaletsizliği Yunan halkına anlatıyoruz.
কি তোমার কাছে এলে ভিন্ন করিয়া তুমি অন্য কথা কয় আর আমার সামনে এলে অন্য কথা কয়, তাহলে আমার সামনে
Yunan devleti, işbirlikçi Mitsotakis hükümeti Türkiye faşizmiyle işbirliği yaparak tamamen hukuka aykırı bir şekilde, tamamen yasal zorbalık ürünü bir kararla kendi hukuklarını, kendi yasalarını, uluslararası hukuku çiğneyerek iltica hakkını gasp etti.
বলে তারা পালন করো না। বললে তুমি সেটা বললে সেটা তুমি বললে সেটা তুমি পালন করো না,
Bu saldırı sadece bana yönelik bir saldırı değil. Bu saldırı Yunanistan'da bulunan tüm Türkiye'li devrimcilere, politik iltica hakkını kullanan tüm Türkiye'li devrimcilere yönelik bir saldırıdır. Bir saldırı dalgasının parçasıdır. Bu saldırı yalnızca Yunanistan'da da sınırlı değil, Avrupa'da da, Avrupa'nın birçok ülkesinde de Türkiye'li devrimcilere karşı, politik iltica hakkını kullanan Türkiye'li devrimcilere karşı benzer saldırılar söz konusu.
ভালো ভালো হইলে সেটা করলাম না কেন আজব বাবা?
Bu nedenle bu direniş, bu saldırılara da bir cevap aynı zamanda.
বুঝতেছি না তোমার কথা। যদি ভালোই হইয়া থাকে তাহলে এটা কেন, যেগুলা করছো এগুলা সে বলছে না যেগুলা তুমি যেগুলা আমি বলি সেগুলো সে বলছে?
Ve direnişimiz zaferle sonuçlanacak. Biz kazanacağız. Direnişimiz iltica hakkımızı kazanana kadar, bu keyfilik, bu zorbalık son bulana kadar devam edecek. Herkesi bu direnişe dayanışmaya, bu direnişi büyütmeye çağırıyoruz. Biz kazanacağız.